Trendyol çalışması varmış. Defa şansıma yani beni çağırdılar. Çalışmaya tam gaz devam. Gözlerim direniyor kapanmak için. Selam arkadaşlar. Şu an hayatımda çok önemli bir şey oldu. <laughs> Arkadaşlar bugün var ya çok kötüyüm. Herkese günaydın arkadaşlar. Şu an saat 9'u 10 falan geçiyor. Ve bugün 23 Nisan. Peki Beste sen nereye gidiyorsun? Geçen gün Zehra bana şey yaptı. Trendyol çalışması varmış. 2 haftalığına. Ona başvurdum ve ilk defa şansıma yani beni çağırdılar. Çünkü geçen de başvurmuştum. O zaman çağırmamışlardı. Bir de bir ara sınavlar zamanına denk geliyordu. O zaman başvuramamıştım. Şimdi şükür çıktı ve gece vardiyasına gideceğim ama şu an şeye gidiyorum. Covid testi için gidiyorum. Ben şimdi durağa geçiyorum. Durakta adama bir konum atayım. Gelsin ben alsın. Ondan sonra gidelim bakalım. Karıncaları görünce aklıma hep şey geliyor. Biz küçükken dedemlerin orada bir tane delikte böyle sürekli karıncalar falan vardı. Biz de oraya gittiğimizde çekirdek falan oluyordu. Çekirdeği yemeyip sürekli onların <laughs> yuvalarının kenarına bırakıyorduk. Onlar da oradan taşıyıp evlerine götürüyordu. Güzel zamanlardı. Ve hava aşırı sıcak arkadaşlar. Kazak giyecektim ve çantama kazak attım. Allah'tan sonra da kapıya bakmışım da tişört giymişim. Şu an yandım yani. Şunu bile birazdan çıkarabilirim. Şu gölgede durayım. Neyse tam şurada durayım. Arabanın gelişini de görürüm. Sabahın ilk gerginliğine hazır mısınız arkadaşlar? Saat 10'da durağınızda olun. Saati değiştirdiler yazlar. Ulan saati değiştirirseniz bari haber verseniz ya. Biz de ona göre şey yapsak ki. En uyuz olduğum şey, gerçekten en uyuz olduğum şey. Eve git bir daha geri gel. Gölgede yok ki, gölgede bir yerde otursa. Şurada bir yerde gölge bulayım da gölgede oturayım bari ya. Vallahi eve çıkıp ondan sonra bir daha inemezdim. Çünkü bizim oradaki yokuşu ben çıkarsam ölürüm şu an yani susuzluktan. O yüzden gidebileceğim ve oturabileceğim en makul yer tabii ki de karşı duraktı. Çünkü karşı taraf gölge. Az önce şuradaydım. Şimdi buraya gidiyorum. Oturum gölgede serin serin. Oh. Bir daha git bir daha gel. Üf, o çok zor iş onlar. Direkt karşıya geçerim on olmadan.
Saat 10:10 var. Bitik haldeyim ya şu suratım. <laughs> Baksanıza. Bir saattir YouTube'da saçma sapan şeyler izliyorum. <laughs> Kafayı buldum herhalde. Gölgeye oturacağım dedim. Gölgede de üşüdüm. Kazada giymeye üşendim. Neyse şu an vücut ısım dengelendi. Birazdan karşıya geçerim. Gözümü açamıyorum çünkü uykum var arkadaşlar. Şu gözlük de kulağıma ağrıdı. Bu gözlüğü ben böyle takınca kulağım ağrıyor. Niye böyle oluyor? Size de öyle oluyor mu? Şöyle çıkarayım. Şimdi karşıya geçeceğim. Güneşte oturuyorum birazcık. Onda durakta olun dedi de bakalım inşallah direkt onda gelir diyorum. Binince haber veririm. Arkadaşlar üstümdekini çıkardım çünkü artık yemin ederim piştim yani. Piştim. Neyse şu an saat 10'u çeyrek geçiyor. Aradım, birazdan geleceklermiş. Birini almışlar yukarıda. Öyle yani. Benim zaman birazcık kurudu gibi oldu ama neyse. Eve gelince zaten direkt uyurum. Şimdi otobüste uyuyamam. Saat 9'da binseydim uyuyabilirdim ama şu an uyuyamam. Neyse. Müzik dinleriz biz de.
I used to walk these roads with you.
Şimdi servis aracından indik. Covid testi yapmaları için sırada bekliyoruz. <laughs> Bilmiyorum şu an neden. Bir dakika, iki dakika çıkaracağım. Şu tipimi görmemi <laughs> istiyorum. Abi buradaki insanlar, ben normal utanmam, çekinmem ama şu an nedensizce bir gerildim de. Neyse ortama alışınca ben birazcık yüzsüzleşirim arkadaşlar. Her neyse şimdi şunu az biraz nefes alayım da insanlardan uzaktayım şu anda. Biraz nefes alayım, ondan sonra yine <laughs> maskemi takıyorum. Bilmiyorum nedensizce böyle bir kasıldım da neyse. Kasılmaya ne gerek var arkadaşlar, yani YouTuber'ız. YouTuber olmaya çalışıyoruz daha doğrusu da. Ya sen de dur kardeşim, burada bir şey çekiyoruz ya. Gidiyor bir türlü park edemedi oraya. Neredesin? Şu, öyle oraya aa şimdi şey alıyor, bir dakika dur. Şimdi bu aracı buradan alıyor ya, aklıma ne geldi biliyor musunuz? Geçen sene ben bir ara Euro Truck'a takmıştım. <laughs> Tamam mı, sürekli Euro Truck oynuyordum. Vay be, şimdi bilgisayarıma indirsem onun bilgisayarımı kaldırmaz. O yüzden böyle şeylere çok gerek yok. Öyle yani, şimdilik beklemece. Aklım aldı, yemin ederim aklım aldı ya. Neyse şimdi ismimizi falan şey yapacağız. Sonra servise geçeceğiz. Bitti bu kadar yani. 2 dakikalık şey için geldik. Piştim vallahi piştim. Ve dilim damağım kurudu. Gerçekten dilim damağım kurudu. Zehra nineyi. <laughs> Yaylan yavrum yaylan. Bu gece saat 12'de benim işte olmam lazım. Ama 26'sını ertelemişler. Oradan da bir erteleme yapmazlar. Ama benim için aslında bir tık iyi oldu bu durum. Çünkü pazartesi güne teslim etmem gereken gene bir Sci-Hub Lab ödevi var. Yemin ederim artık bu lab'dan sıkıldım. Gına geldi artık. Neyse bu gece onu halletmeyi düşünüyorum. Ondan sonra da mühtas bakacağız. Bugün labı <laughs> konuşamıyorum.
Kafayı yiyeceğim ya. Bugün Sci-Hub Lab'ı <laughs> hallettikten sonra Mühtes'a abanacağız. Hi guys, çağırdılar. <laughs> Teslim yaptım zaten, teslim negatif çıkmıştı. Ben size söyledim mi söylemedim bilmiyorum. Şimdi servisi bekliyorum. Birazdan servis gelir. İyi oldu ya böyle, bakalım ne kadar sürecek çalışma hiç bilmiyorum. Ama birazcık da hem aşağıya hem yukarı bakacağım. Çünkü geçen gün ben yukarıdan gelecek zannediyordum ama aşağıdan geldi. O yüzden kaçırdım. Şimdi sürekli bakıyorum. Ben size gene açarım. Görüşürüz. Arkadaşlar şimdi insanlardan uzaklaştığım için maskemi indirdim. Biz gireli 40 dakika falan oldu. İşte servisteki arkadaşlarla beraber çay falan içtik, böyle sohbet ettik. Şu an 45 geçiyor. Yaklaşık bir 15 dakika sonra falan içeri gireriz. Ya da bilmiyorum aldılar mı bizi. Ben şimdi annemlerle konuşuyordum. Şey yapmadım da bakayım şuradan arkadaşlar orada mı diye. Aynen arkadaşlar oradaymış. Öyle yani. Birazdan 15 dakika sonra başlayacağız bakalım. Nasıl olacak göreceğiz hep beraber. Öyle bir haber vereyim dedim size. Sonra gene görüşürüz. Arkadaşlar saat 6 oldu, molaya çıktık. Umarım şu arkadaki şarkıdan da telif yemem. <laughs> Yan tarafta insanlar şarkı dinliyor da her neyse. Zaman gerçekten çok çabuk geçiyor. Nasıl geçtiğini ben de anlamadım. Hafiften uykum geldi ama otobüse giderken uyur muyum uyumaz mıyım hiç bilemiyorum. Şu an insanlar içinde bir şey çekerken gerçekten biraz utanıyorum ve <laughs> çekemiyorum. Neredesin yüzsüz Beste, neredesin diyorum. Neyse yanımda arkadaşlarım varken çekemedim. Diğer arkadaşım içeri gitti. O arada bir açayım <laughs> kamerayı çekeyim dedim. Şimdi moladan çıktık, içeri geldik. Çalışmaya tam gaz devam ki. Hi guys. Ben size açmayı unuttum. Geleli bayağı oldu. Hatta bir molaya girdik. O mola bitti. Şu an ikinci partiye şey yapıyoruz. İyi gidiyor. Zaman çabuk geçiyor. Gerçekten çabuk geçiyor. Onun dışında sıkıntı yok. Sadece şu maske birazcık insanın sinirini bozuyor. Ama onun dışında zaten iyi, süper. Öyle yani. Durumu söyleyeyim dedim. <laughs> Sonra yine görüşürüz.
Ne haber? <laughs> Nasılsınız? Arkadaşlar şimdi saat 4'ü çeyrek falan geçiyordur. Yaklaşık bir 3-4 dakika sonra ezan okunacak. Biz de sahurumuzu yaptık. Tabii yemek yerken çekemedim <laughs> çünkü bilmiyorum, insanların içinde utanıyorum. Şu an bile insanlar sanki bana bakıyor da işte bu kız ne yapıyor dermişçesine bir triplere falan giriyorum. Her neyse. Öyle yani iş güzel geçiyor ama ufaktan bir yorgunluk da vurmaya başladı. Öyle. Şimdi vardiyamız bitti, eve gidiyoruz. Yorulduk. Arkadaşlar şaftım kaydı. <laughs> Cidden bayağı yorulmuşum yani. Gözlerim direniyor kapanmak için. Ama bir yandan da uykum yok gibi de var gibi de. Zaten ben de belirli bir süreyi geçtikten sonra, hani gün ağardıktan sonra falan bir süre uyku gelmiyor. Selam arkadaşlar. Şu an hayatımda çok önemli bir şey oldu. <laughs> Uzun zaman sonra 41'e geldim. Malum yarın yasaklar var. Bir de gece falan çalışıyorum. Fırsat bu fırsat böyle bir uyandım, böyle bir iki saatine falan dışarı çıkayım dedim. Ve 41'e geldim. Size de birazcık 41'i göstermiş olurum. Sosyalleşmek bir tık iyi de. İşte Ramazan olmasaydı bir kahve içerdim. Bir ice americano ya da ne bileyim. Bir soğuk bir şey içilirdi de neyse, buna da şükür. Yasaktan sonra diyorum. Arkadaşlar en çok istediğim ayakkabı şu ve şu ayakkabı yani nasıl 679 lira olabiliyor? Yani ağlamak istiyorum. Gerçekten ağlamak istiyorum. Yani Vans gerçekten bir hayal. Ve 679 lira bir ayakkabı olur mu ya? Abi saçmalık ya. Cidden saçmalık. Neyse. Alamayacağız. Sadece bakacağız. Yapacak bir şey yok. <laughs> Şimdi üst katlarda hiçbir şey bulamadım. Çünkü zaten bulsam da alamam. Yani kaç yüz lira. Yani bir ayakkabı neden o kadar pahalı hala bunu sorguluyorum. Ama bu devirde hiç sorgulamamamız lazım. Şimdi H&M'e gireceğim. <laughs> Geçen sene H&M'de 20 liraya bir tane ayakkabı <laughs> almıştım. Ve çok güzeldi. Onu bulursam ondan alacağım. Onun öncesinde bir Watsons'tan şampuan alacağım. Öyle yani arkadaşlar. Oraya doğru yürümek şu an beni çok üşendiriyor. Ve neyse bakalım. Şimdi Watsons'a geldim. Şu DP şampuan var. Onu alacağım. Bu hayvanlar üzerinde deney yapmayan markalar arasında araştırdığımda DP vardı da. Şimdi o DP nerede?
Hayattaki şansım yemin ederim kalmamış. Şimdi arkaya bakmaya gittiler ama ben beyaz olandan alacaktım. Herhalde ondan yok. Neyse almam, yapacak bir şey yok. Buldum. 15 liraydı. Burada da 16 lira. Yani 1 liradan <laughs> bir şey olmaz diyorum ve alıyorum. Arkadaşlar şimdi fuar alanından ağrı 33'e bineceğim. Çünkü L9 çok uzakta kalıyor. Size birazcık da buraları göstereyim. Çünkü hiç buralara gelmedik ve hayatımda şu an gerçekten değişik şeyler oluyor. <laughs> Ev dışında bir yerlere gittik. Ve mahalle dışında tabii ki de. Şimdi hemen gösteriyorum. Burada bizim Luna Parkımız var. Böyle buralar boş. Tabii önceden burası konser alanı falan ama tabii hiç burada konsere denk gelmedik. Ama şu ne buranın adı? Luna Park'ta <laughs> çok güzel anılarımız ve çok değişik anılarımız var. Geldi kızlar, tamam mı? Yurttaki kızlarla geldik. Çok iyi her şey. Böyle neye bindik? 360'a o gün binmedik. Başka bir zaman bindik. Böyle değişik şeylere bindik. Tam da şeye binecektik. Ranger'a binecektik, tamam mı? O sırada bir şimşek çaktı falan, böyle bir anda bir yağmur yağmaya başladı. Biz tabii çarpışan arabaların oraya kaçıyoruz ama yani sel gidiyor resmen. Elektrik her an çarpabilir. Neyse yağmur, çamur, bir de yurda yetişmemize çok az kaldı. Islak ıslak koşa koşa şeye gidiyoruz. Otobüse binmeye gidiyoruz. Islak ıslak otobüse bindik de. Neyse ki son anda mı ya da bir 5-10 dakika falan geç kalıp yurda girmiştik ama o gün gerçekten hem çok korkunçtu hem çok gülünçtü. <laughs> Bir tane iftar geçiyor gibi oluyorum ama Aycan izliyorsan kanka. <laughs> Allah'ım Aycan'ın hala bak gösteriyorum hemen.
Yani şuradaki ağlayışları hala kulağımda.
Sinemde korkuyor ama bir yandan teselli ediyor. Geçecek geçecek her şey geçecek yapıyor böyle. Güzel günlerdi ya. Lütfen artık o günlere dönelim. Lütfen lütfen lütfen. Öyle işte arkadaşlar, birazdan size de gölü gösteririm. Bu kadar. Bu kadar. Başka bir yere gitmiyor. Ondan sonra eve. Zaten o yolları biliyorsunuz. Zaten şarjım da biter birazdan. Şaşırır mıyız? Hayır. Neyse sonra görüşürüz. Bay bay. O gün şunu söylemeyi unuttum. Ya, söyleyemiyorum. <laughs> Elektrikler falan gitmişti. Her şey daha da korkunçtu. Böyle insanlar hala manyak. Cidden bizim insanımız manyak. Hala elektrik gitmiş. Deli gibi yağmur yağıyor. Bunlar hala şey kapma derdinde. Çarpışan araba kapma derdindeler. Neyse sağ salim o günü de atlatmıştık şimdi. Geldik. Nerede burada ördek falan olması lazım da nereye kayboldular bilemiyorum. Ya da diğer tarafa gittiler. Aa bak şurada birkaç tane var da siz tabii onları göremezsiniz. Öyle. Arkadaşlar yaklaşık bir saat sonra falan, bir saat de değil, yarım saat sonra falan işe gideceğim ama gözlerimi açamıyorum. Başımın ağrısı gözüme vurdu. Allah'tan bir ağrı kesici içtim ama şu an yaptığım şeyde inşallah gece ölmem, çünkü ağrı kesici içtim. Üstüne kahve içtim. Ve ben sabaha kadar çalışacağım için zor <laughs> günlere sakladığım Monster'ım var. Bunu içeceğim. Umarım gece ölmem. Sadece korktuğum şey ilacın üstüne içip, yani ilacın üstüne içmem. Onun dışında bana çok etki edeceğini düşünmüyorum ama bilmiyorum, çok kötü abi, gözümü açamıyorum ya.
Arkadaşlar umarım bir şey olmaz diyorum da neyse. Cidden gözlerim alev gibi yanıyor. Umarım otobüste giderken uyuyabilirim. Neyse sonra otobüste görüşürüz artık. Hadi bay. Ya da giderken açarım. Bye.
Evet arkadaşlar, eldivenlerimizi taktığımıza göre işe başlayabiliriz. Arkadaşlar şimdi molaya çıktık ama ben gerçekten biteyim. Bakın gerçekten biteyim. Allah her tarafım kaşınıyor. Sırtım ayrı ağrıyor. Ayaklarımı zaten geçtim de şu an sırtım beni öyle bitiriyor ki size anlatamam. Burnum falan hep kıpkırmızı olmuş. Bakın suratıma yani. Ciddi tipim falan kaydı zaten. Neyse. Son 2 saat. 2 saat sonra her şey bitiyor. Oğlum dışarıdaki sise bakın lan. Bu nasıl bir hava? Oha. O çok efsane. Hava bayağı iyi yani. Az birazcık oksijen alayım da beynim oksijen gitsin. Yemin ederim. Ayakta uyuyorum. Yemin ederim. Şimdi zaten kayada otobüste gelirken bir uyudum, bir şeyler oldu. Vallahi neler oldu hiç bilmiyorum. Arkadaşlar sadece eve gidip yatmak istiyorum. Başka hiçbir şey yapmak istemiyorum ama duş alacağım ilk önce. Abi her şeyde şu yokuş çıkmak beni çok sinir ediyor. Neyse ağır su tıngır mıngır çekeyim bari ya. Arkadaşlar trendyol maceramız burada sonlandı büyük olasılıkla. Az önce şeye indim. Durağa indim. Bu sefer de dedim hani 10 dakika erken ineyim. Çünkü hep benden önce geliyorlardı evet ve beni bekliyorlardı. Ben de bu sefer erkenden ineyim dedim. Oturuyorum. İşte bir yandan annemle konuşuyorum. Bir yandan işte bakıyorum sağa sola. Servis yok. Sonra arkadaşı aradım. Onlar da 15 dakikadır durakta bekliyorlarmış. Sonra şeyi aramışlar, servisçiyi. O da demiş ki yok, çalışma yok. Ama kimse bize <laughs> haber vermiyor. Teşekkürler trendyol. Gerçi genelde böyle olur ama biz ne bileyim yarın falan hani bu gece de gideriz, yarın gitmeyiz diye düşünmüştük. Bakalım belki sonra çağırırlar, çağırmazlar, ne olur ne olmaz bilemiyorum. Neyse gene bir 4 gün çalıştım yani. İyi. Şimdi ben de şimdi eve gidelim. Evde <laughs> mühtası çalışmam lazım. Bugün bence sabaha kadar ya da sahura kadar mühtası hallederim. Yani halletmeye çalışacağım birçoğunu. Çünkü normalde bugün rapor teslimi olması gerekiyordu. Ara rapor teslimi. Ama hiçbir şey yapamadığımız için. Yani ben de arkadaşlarım da dahil. Yani hiçbirimiz doğru düzgün bir şey yapamadık. Çünkü araştırıyoruz araştırıyoruz bulunmuyor. O yüzden bu gece de onu araştırırım. Onu yapmaya çalışırım.
Öyle yani arkadaşlar. <laughs> Çalışmak bir yandan iyiydi. Bir yandan da ya yorulmuyorsun aslında. O kadar akıyordu ki size anlatamam. Gerçekten bayağı iyi akıyordu. Ama olsun, neyse bir daha çalışma olursa gideriz diyorum.
Hi guys, nasılsınız? <laughs> Hala Trendyol'dayım. Ya geçen videoda hani en son demiştim bir daha çağıracaklar mı falan filan gibisinden konuşmuştuk böyle. Çağırdılar, şimdi böyle bir 3 gün 4 gün daha geldim. Bir de şeyde geleceğim. Arefe günü ve bayram zamanında geleceğim. Ondan sonra iş çıkarsa yine gelirim. Şu an servis bekliyorum. Biz 7.30'da çıktık ama o bizim 8'de çıktığımızı zannediyormuş. Bir de ben tekim yani. Serviste tek gidip tek geliyorum. Onu bekliyorum şimdi. Trafik de var zaten malum. Bu saatlerde trafik olması çok normal. Bir yarım saattir bekliyorum. Bir 15-20 dakika daha bekleyeceğim büyük olasılıkla. Burada bayılmasam iyi de bayılmam büyük olasılıkla. Uyuyamıyorum zaten. Otobüste giderken de uyuyamayacağım. Ama bu ara şey yapıyorum. Hani toplama yapıyorduk ya. Şimdi paketleme yaptım bugün. Dün de işte mal kabulü falan filan vardı. Onları yaptım. Öyle onları videoyu çok çekmedim. Çekerim yarın. Yarın geleceğiz herhalde. Şu an kaçı ayın? 7'si. Bugün aynı zamanda gece 12'de Mühtas ara rapor teslimi var. Allah'tan akşam birkaçını akşam bayağı bir yazdım. Şimdi onu tamamlayacağım. Gece 12'ye kadar onu yollamam lazım. Akşam işe geleceğim için işte gitmeden önce onu yollamam lazım. İşte 10.30'a kadar vaktim var. Normalde erken kalkmayı planlıyordum ama her türlü zaten erken kalkacağım da eve gidince umarım direkt uyuyabilirim. Ki uyurum yani. Duş aldıktan sonra bana bir şey geliyor. Bir ilk başta yatağa girdiğim zaman bir uyku kaçıyor ama ondan sonra <laughs> uyuyorum çünkü. Yorgunum ve sırtım falan gerçekten çok ağrıyor. Var ya öyle bir kulunç var ki bir masaj, bir hamam o kadar iyi gelir ki size anlatamam yani. Çok iyi gelir. Neyse. Böyle arkadaşlar takılmaca. Trendyol amcam ne tarafta? Şu tarafta. Siz ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Hi guys, tekrardan. <laughs> Yine o mekanda online'ım. Yine trendyol.com. <laughs> Şu an molaya çıktık. Saat kaç? 5, 4 çeyrek. Aynen. 4, 5 çeyrek. 5 çeyrek. Yok lan. 5:20 geçiyor. Benim 5 çeyrekte çıkmam gerekiyordu da elimdeki iş bitsin öyle çıkayım diye birazcık 10 dakika geç çıktım. Şimdi böyle oturuyorum. Bugün arkadaşlarımdan kimse yok. O yüzden ben tek takılıyorum bugün. Saat 4'e kadar yani sahura kadar şey yaptım. Toplama yaptım. Zaten onu nasıl yaptığımı biliyorsunuz. Şimdi de paketlemeye geçtim. Paketleme yapıyorum.
Saçlarım nasıl olmuş? En son geçen videodan sonra ben saçlarımı bir daha kestim. Saç kesmek o kadar çok hoşuma gitti ki böyle canım sıkıldıkça saçımı kesiyorum. Her banyoya gittiğimde elime makas alıyorum, saçımı kesiyorum. Her neyse, şimdi ne olacak biliyor musunuz? Bugün sabah 8'e kadar çalışacağım. Sonra eve gideceğim, uyuyacağım, uyanacağım. Akşam 4'te bir daha geleceğim. Ya bir daha geleceğim. Çünkü normalde çalışma Arife günü başlaması gerekiyordu. Ama daha erken başlıyormuş. Yani yarın başlayacak. Ben de yarın şey yapacağım. Günaydın. Selam arkadaşlar. Şu an sesim geliyor mu? Çünkü ben kendi sesimi asla duymuyorum. Umarım <laughs> sesim geliyordur. Çünkü paketlemedeyim yine ve paketlemedeki o makinenin sesi beynimi buğulandırdı şu an. Her neyse mesaiye kaldım. Saat 4'te çıkacağım. Sonumuz hayır olsun diyorum ve şimdi mola bitti. Çayım da bitti. Şimdi içeriye. Günaydın arkadaşlar. Gördüğünüz üzere gün aymaya <laughs> başladı ve ben eve yeni gidiyorum. Bugün var ya tam kaç saat? 20 saat falan çalıştım ha. Aynen tam 20 saat çalıştım. Yani maşallah bana diyorum ama var ya sırtım çok ağrıyor. Ama şöyle bir şey var. Bir 4 saat daha orada olsam çalışırdım çünkü o kırılma noktası var ya, o kırılma noktasına gerçekten hani o noktaya geldim. Ama servise binince böyle her tarafım ağrımaya başladı zaten, sırtım falan ağrıyordu da. Her neyse şimdi bir an önce eve gidip yatmak istiyorum ve ilk önce birazcık Uzay'ı sevmek istiyorum tabii ki de. Ondan sonra duş alıp yatacağım. Sonra 4'te bir daha gideceğim. Yarın da mesai var. Çalış babam çalış, bayrama kadar çalışacağız, yapacak bir şey yok. Yani şu saatte de şu kadar enerjik olmam. Yani bu saatlerde normalde çalışıyordum ama neyse. Enerji iyidir. O zaman sonra görüşürüz. Normalde Akasya'da çalışıyorduk ama şimdi ayakkabılarımızı alıp Ergovan'a geçeceğiz. Herhalde buradaki işi bitirdik. Orası zaten daha büyük, daha fazla sipariş falan geliyordur herhalde. Onları alacağız. Öyle. O zaman orada görüşürüz. Arkadaşlar tipim kaymış resmen ya. Çok kötüyüm. Aşırı yoruldum. Dün gece zaten bayağı kötü geçti benim için. Bir şey mi dokundu, ne dokundu bilmiyorum. Midem çok bulandı. En son uyumadan önce kustum yani. Gittim kusup öyle uyudum. Neyse. Bugün geleceğim, yarın geleceğiz. Bugün geleceğiz, yarın geleceğiz. Sonra bayramdan sonraki gün geleceğiz. Ondan sonra daha da gelmem yani. Zaten sınavlar başlıyor. Artı bir de bizim bu otonom araç için olan şeyde de adam akıllı görev alamadım zaten. Bütün gündür onu düşünüyorum. Ona da canım sıkkın. Neyse.
Bunu da halledelim de şey yapalım. Şimdi büyük yere geldik. Burası çok büyük. İçine kayboluyorum. Gerçekten her tuvalete gittiğimde geri dönemiyorum. Her neyse. Sonra görüşürüz o zaman. Arkadaşlar maskeyle çalışmak gerçekten çok zor. Allah var ya bu kadar uzun süre maskeyle çalışanlara kolaylık versin. Yani baygınım çok pis ter basıyor. Gerçekten çok pis ateş basıyor. <laughs> Baygınlık geçirecektim de çıktım, elimi yüzümü yıkadım. İyi geldi. Bakayım buraya. Yine geldik mekana. Hadi bakalım Beste. Şimdi şuradan bir yerden araf almam. Yoruldum. Oh. Tam 8 dakikada 22 tane ürün paketledim arkadaşlar. Ben çok hızlıyım. <laughs> Bu paketleme işinde bayağı. Oh, açık hızlılaştım denilebilir. Yoruldum. İşte Ramazan'ın son günü. Bu Allah'tan bugün Arefe ve akşam mesai kalmayacağız çok şükür. Yani 4'te değil de 12'de çıkacağız. Bu yüzden çok mutluyum. Eve gidip boşaltmak istiyorum gerçekten. Mısırımı patlatıp <laughs> izlemek istiyorum. Cips sosu yapacağım ve cips yiyeceğim. <laughs> Hayaller. Gerçekten bunu çok özledim ama sadece bunu bu gece yapabilirim. Yarın çünkü erkenden. Gerçi erkenden de kalkamam vallahi. Ne zaman uyanırsam o zaman uyanacağım ve ders çalışacağız. Hepinize videonun sonundan merhaba arkadaşlar. Bayağı uzun bir video oldu. Hatta daha da uzundu bu. Ben birazcık kısalttım. Hatta ekstra yine çalışmış olabilirim. Bazen günleri ilk başta sayıp daha sonrasında <laughs> sayamadım çünkü benim tamamen durmuştu ve hangi video nerede, telefonum bir ara hafızası doldu, video sildim falan filan, böyle bir değişiklikler oldu. Her neyse zaten genel olarak bunu yaptım. Toplama yaptım, paketleme yaptım. Bayağı bir gün çalıştım. Yaklaşık 3 haftadan fazla çalıştım. Hatta şu an Haziran ayındayız ve Haziran ayında da 3 gün falan gittim. Öyle vallahi güzeldi çalışma. Trendyol zaten ara ara böyle çalışmalar yapıyor ve biz de dahil oluyoruz. Trendyol'a buradan <laughs> teşekkürlerimi sunuyorum. <laughs> Bizi çağırdığı için. Öyle yani güzeldi, eğlendik, güzel vakit geçirdim. En azından bu pandemide bize bir iş imkanı oldu. En azından harçlığımız çıktı. Artı bir de ortam değişti yani. Çok önemli bu. Çünkü evde artık çok daralmıştım. Öyle umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizi çok öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar bu videoyu dün yüklemiştim. İzlediniz mi izlemediniz mi bilmiyorum. Birkaç telif yedim. Sonra o telifleri düzeltirken sonradan bu Trendyol'daki görüntülerin arkasını buğulamaya karar verdim. Çünkü belki bir yanlış anlaşılma ya da ne bileyim bir sorun oluşturabilir diye. Çünkü aklıma şey geldi. Ben hepsi burada da çalışmıştım 2-3 sene önce. Onda da benim depoda bir tane fotoğrafım vardı. Ve bana daha sonrasında 2-3 sene sonra bana mesaj attılar. Bu fotoğrafı kaldırır mısınız? Çünkü depo içinden görüntü paylaşmak yasak demişlerdi. Ben de fotoğrafı kaldırmıştım.
Ama şimdi yine Trendyol'un içindeki bir şeyleri gösteriyorum. Tam depoyu komple göstermiyorum ama hani çalıştığım alanı gösteriyordum. Hani umarım bir sıkıntı olmaz. Elimden geldiğince buğulu olarak göstermeye çalıştım. Hatta arka tarafı buğulaştıramadıklarımı da sildim. Ama çok bir şey yapmadım zaten. Paketleme yaptım, toplama yaptım. Geri kalanda da benim serzenişlerimi görüyorsunuz. Umarım videoda sıkılmamışsınızdır. Önceki hali evet daha iyiydi ama yapacak bir şeyim yok. Sonradan bir sıkıntı olsun ya da sıkıntı yaşansın istemiyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay. <laughs>